Merhaba. Şu an tavşan eşleşmesi yapıyoruz. Bakalım inşallah. Evet, gördüğünüz gibi erkeğimiz yan yattı. Bu demek oluyor ki arkadaşlar, dişimiz şu anda hamile kalmıştır. Fakat ilk eşleşmede döllenme olmayabiliyor. Bu yüzden dolayı birkaç kez eşleşmelerini istiyoruz ki garanti bir döllenme olsun diye. Siz Tavşanistan dostlarım, ben sizinle bu tavşan eşleşmesini hiç paylaşmamıştım. Bunu da görmenizi istedim. Biraz önce gördüğünüz gibi erkeğimiz eşleşme olduktan sonra yan ya da arka tarafa doğru düşer. Bu eşleşmeler birkaç kez sürebilir. Dişi zaten bu eşleşmelerden sonra zaten hamile kaldıktan sonra kesinlikle eşleşmek de istemeyecektir. Ta ki 30 gün gebeliği sürecek. Şimdi bu eşleşmelerden sonra ben erkeğimi alacağım. Ya da dişimi alıp ayrı bir yerde yalnız ve 30 gün huzurlu bir biçimde, stressiz bir ortamda gebeliğini geçirmesi için. En güzeli budur arkadaşlar. Erkeği ayırmaktır. Çünkü erkek sürekli eşleşmek isteyecek dişimizle. Dişinin düşüğüne bile neden olabilir bu olay. O yüzden dolayı dişiyle erkeği ayırmakta çok büyük fayda var yavruların güvenliği için. Evet arkadaşlarım, Tavşanistan dostlarım. Bu sayede bu olayı da görmüş ve göstermiş oldum sizlere. Çok mutluyum. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun sevgili Tavşanistan dostlarım.